Herkese merhaba arkadaşlar, ben Buğra. Bugün yepyeni bir G T A videosuyla karşınızda arkadaşlar. Bugün başlıktan da anlayacağınız üzere gerçekten o değişik şeyi inceleyeceğiz. Bu videoda birbirinden çok efsane modlar var. Bunu hep birlikte arkadaşlar sizlerle birlikte görmüş olacağız. Modların linkini de bu videonun aşağısına koyuyorum. Oradan beğenirseniz indirebilirsiniz. Hala bu kanala ve ikinci kanalıma abone değilseniz mutlaka açıklama kısımlarından abone olabilir ve bu videoda arkadaşlar bin like istiyorum ki bu tarzda içeriklerimizin devamı için. Son olarak Instagram'dan takip etmeyen varsa şuradan isim vereceğim. Oradan takip edebilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Hepinize iyi seyirler. Evet, oyunumuza geldik. Şu anda oyunumuz karşımızda. İstiyorsanız hemen başlayalım. Dediğim gibi indirme linklerini açıklama kısmına vereceğim. Mutlaka indirim, yani bir bakın derim. Şimdi yeni oyundan başlayacağız. Oyuna başlıyoruz. Yeni oyun diyoruz. Standart standart game diyoruz zaten. Standart standart game ve başlatıyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk oyunda da gösterebilirim bunu. İleriki zamanlarda da gösterebilirim. Yani orta oyunlarda da gösterebilirim ama ben ilk oyunda göstereceğim bunu. Şimdi oyunumuza başladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geldik buraya. Bu mod o kadar güzel bir şey yapıyor ki cidden bu beladan kurtuluyorsunuz siz artık. Cidden kurtuluyorsunuz. Şimdi onu sizlere göstereceğim. Bir ölümsüzlük hilemizi yazalım ama ilk olarak. Tamam, yazdık. Şimdi ben buradan gidiyorum. Normal bir şekilde yürüyorum. Şimdi yanımda bir polisin olması lazım. Şimdi bir tane polis bulalım. Yürüyen bir polis. Bu adamların e, bana saldırmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Aha. Polis direkt aşağı indi. Neden aşağı indi bu? Ne yaptı bu adam falan diyorsunuz arkadaşlar. Bu adam e, uyuşturucu satıcısı olarak biliniyor ya da e, bir suç işlemiş olarak biliniyor. Ona göre random olarak bir şey atıyor ve polis de bunu kovalamaya başlıyor. Eğer başka bir şey deniyor şimdi bakın. Diyelim ki bak bu adam da aşağı indi, kaçmaya başlıyor. Ha bak polis orada savaşıyor, gördünüz mü? Bakın balalarla arkadaşlar savaşıyor. Yani bizi korumak için savaşıyor. Yani kötü adamlarla savaşıyor. Biz artık bundan kurtuluyoruz bakın. Artık polisler de e, diğer kişiler ateş ediyor. Şurada bir tane polis var, o değilmiş. Ama bu da şimdi kalkacak. Ama o uzak biraz bizden, o yüzden fazla gelemeyecektir. Silah sesini duyması lazım. Bakın bize saldırsın şöyle. Yumruk alsınlar. Olumsuz cevap verelim bir tane. Yanımızda ne güzel polis duruyor bakın. Saldırmaya bağ bak. Adam indi mesela. Onlarla savaşıyor. Şimdi şu polisin inmesi lazım. Bekliyoruz. Ama hala bize saldırmıyorlar. Ama bakın. Ama bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Direkt ateş sesini duyunca polis bize yardım ediyor. Eskiden öyle bir şey olmazdı. Çünkü adamla bize saldırsın, öldürsün bizi. Polis hiçbir şekilde umurunda olmaz. Yoluna devam, yoluna devam ederdi. Yapay zeka artık gelişiyor. <laughs> Adamın tipi de bozuldu az önce. Bakın bu türlü adamları öldürüyorlar. Yani job falan denmişti, onu tam anlamadım. Aa, eziyor mu lan onu? Ezmedi lan. Yani bakın kötü adamları, suçlu adamları bu şekilde yakalayabiliyorlar artık. Yapay zeka gelişmiş. Bakın bu polisler de umarım öyle yapar. Arabalarından zaten bunlar da kalkıyor ama hmm, çete eleman olmam lazım benim. Bana saldıran şey bakın. Adam motorunu değil, motorunu niye kullanmıyor lan hala? Ben çalayım bir tane. Benim peşinden gelecek. Önümde arkamda polis var. Binmedim Allah'tan. Ha bakın araba indi hop.
Adam niye kaçıyor? Çünkü polis onu kovaladığı için. Bakın bu polis de kalktı. O da ona sıkıyor. Yani kötü adamları yakalama başlıyor arkadaşlar. Yani artık bizler bu sıkıntıyı çekmiyoruz. Ne oldu lan? Oyun kapandı. <laughs> Oyun kapandı abi. Niye kapandı lan? İşte böyle de bir sıkıntılar oluyor. Hep böyle arkadaşlar. Hep böyle sıkıntılar oluyor. Oyunumuz her zaman gibi çöktü abi. Böyle şeyler yapabilir yani. Bunu e, aldırmayın arkadaşlar sizler. Yani üzülmeyin. Çünkü diğer modlarda da aynısını yapıyor böyle. Hemen arabamız hilemizi yazalım, size bir tane daha güzel bir modu göstereceğim. Oha, hile sonradan oldu lan. iki saniye sonra oldu. Saçma. Şimdi gidelim arkadaşlar. Bir tane daha modumuz var. Bu da beta'daki bizim eski evimiz. Alınabilir eski ev. Şimdi onu sizlere göstereceğim. Yolu size tarif edeceğim şu anda. O yüzden bakın şu şöyle gidiyoruz. Richmond'a gidiyoruz bugün. Richmond'a şu şekilde gidebilirsiniz. Yani Santa Monica Beach'in arkasında kalıyor. Oyunun sesi biraz fazla. Kendisini duymuyorum abi ben ya. Evet, şimdi hemen Richmond'a doğru gidelim. Bu ev beta'daki ev arkadaşlar. Beta'da silinen ev yani. Şimdi orayı istiyorsanız gidelim. Dediğim gibi bu videomuza hala like atmadıysanız da mutlaka like'larımızı atıyoruz. Geçen videolarda Rockstar'ın yeni halini incelemiştik. Ee, birkaç gün sonra da yeni hali gelecek Los Santos. Ee, bu sefer Los Santos e, tamamını inceleyeceğiz. E, terk edersek ne olur diye adlı e, video çekeceğiz. Umarım beğeneceğiniz video olmuştur. Bekliyorsunuzdur. Bayağı like geliyor. Yani yakında onu çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi Richmond'a doğru yolumuzu alalım. Ara sıra modlarda oyunları atmalar falan oluyor zaten, full oluyor. Ee, San Andreas'ta hep olan şey bu. Şimdi Richmond'a geldik. Richmond bizim bildiğimiz gibi e, zengin adamların olduğu yer. Yani villaların olduğu yer. Bu yolu aynen izleyin. Bu yolu izlediğiniz zaman direkt Richmond'a gelmiş oluyorsunuz. Şimdi beta'daki sinemaya bakacağız. Bu arada e, bir sonraki videoda birazcık daha beta'da silinen şeylere e, göz atmak istiyorsanız, e, atmamı istiyorsanız videomuzda mutlaka like'larımızı gömçürüyoruz değil mi? Evet, videomuzda ne kadar çok istek gelirse like atarsanız o kadar çok da bu içerikli videolar gelecek. Şimdi şöyle geçelim. Hop, bu arada onlar atladı. Şimdi buradan geldiniz. Şuradan sola kırdınız. İlerleyin ilerleyin abi. Bu hala burada bakın dolaşıyor. Burası değil de bir yanı. Burası bizim beta'daki eski ev olarak adlandırılıyor arkadaşlar. Burada alınıyormuş yani. Bakın güzel bir ev. Görüyorsunuz alınan ev. Bu ev alınmıyor diye biliyorum ben. Bakın burada bir tane. Bura ne diyordu ya? Çim biçme makinesi miydi bu? Mower. Çim biç ha. Öyle, öyle bakın. Gerçekten iki tane garajımız açılıyor mu? Bunlar açılıyordur umarım. Almamız için açılmaz belki. E, evimiz belki yüz elli bin dolar. Paramız olmadığı için S O M yazıyoruz. S O M. Evimizi aldık. Güzel. Mülk satın alındı. Bu hani beta'daki evimiz arkadaşlar. Alınabilir evlerden. Bunlar açılmıyor değil mi? Yok. Arkada bir şey var mı? Arkaya hiç bakmadım ben. Arkada bir havuz olsun lan. Ha, araba varmış. Oo. Bu neydi bu?
Bu neydi ya? Süper G T mi? Yok, Turismo'ymuş. Süper G T benim bayağı benziyor ya. Şimdi evin içine girebiliriz. Evin içine girdik. Gizli ev olarak geçiyor. Zaten bütün isimleri öyle. Burada bir masa, masamız var. Oturma yerimiz. Burası salon gibi düşünün arkadaşlar. üç tane koltuk falan var. Burada oturuyoruz ortak yer. Televizyon yok ama evimizde. Sizce çünkü televizyon izleyecek vakit bulamıyor. Vakit. Aa, oyun az kaldı çöktü. Çöküyordu yani. Mutfağımız var böyle güzel şekilde. Bakın gölgeleri görüyorsunuz mu? Bura bu gölgeler değişmeyen gölgeler. O adamlar kaç yıl önce de yapmış. Helal olsun. <laughs> Vallahi gölge lan. Ulan dışarı yapmıyorlar şu gölgeyi. Şurada yapıyorlar ya. Daha bir şey demiyorum ya. <laughs> Evet. Bu şekilde de güzel bir şekilde evimizi görebiliyorsunuz. Yukarı katlara çıkıyoruz. Burası da aynı şekilde. Benziyor. Yani bizim diğer gizli evlere benziyor. Oyunu buradan kaydedebiliyorsunuz. Bu şekilde de. Küçük bir ev, özel bir betadaki ev. Bu da silinmiş. Oyundan fazlalık olarak adlandırılmış. Zaten fazlalıktır diye düşünüyorum. Çünkü e, fazla şey değil yani. Bu kadar büyük bir ev, o kadar küçük bir oda. Bilmiyorum, saçma biraz. E, küçük bir yani odalar saçma biraz. Çünkü C J'nin evi bile daha büyük yani. Bu eve baksanız hayvan gibi. Öyle diyoruz arkadaşlar. Yani modları umarım beğenmişsinizdir. E, bir sonraki videoda işte betadaki silinen yerleri de inceleyeceğiz. Los Santos nasıl oldu onlara da bakacağız. Like atmanıza bağlı olarak diyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi like atarsanız, yorum atarsanız o kadar çok video gelecek. Bu kadar arkadaşlar videomuz. Baştan sona izlediğiniz teşekkür ederiz. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.